Merhaba merhaba. Bugün 6 Aralık Cumartesi Kritik Faiz Haftası'na başlıyoruz. Hazır mısınız? Değilseniz sorun değil. Bu video zaten hazırlanmanız için. Sahneye dünyada Fed, bizde de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası çıkacak. Faiz indirim tahminleri de artıyor her geçen gün. Faiz kararlarından 2026 için ipuçlarını da alacağız. Zira oyun değişiyor. Yatırımcı için daha da zorlaşıyor. Altından gümüşe, borsaya, mevduattan Bitcoin'e beklentiler yeniden şekilleniyor. Gelin hepsine hep birlikte bakalım. Önce biz. Çok etkin bir bankanın CEO'suyla konuştum. Şok enflasyonun ardından şok bir faiz indirimi bekler misiniz diye sordum. Bizim ekonomistler 100 bekliyor ama ben 150 baz puan bekliyorum dedi. Anladığım o ki 200'de onu şaşırtmaz. Başkan Karahan'ın faizin 50 baz puan aşağıda 50 yukarıda olması, yani minör değişimler artık enflasyonda bir şeyi değiştirmez dediğini de hatırlattı bana. Peki faiz indiğinde kredi faizleri, mevduat faizleri de net iner mi diye sordum. Hiçbir şey etkilenmez. Bankalara mevduatta TL payı zorunluluğu %65 oldukça etkilenmez dedi. O bizi zorluyor dedi. 60 bile olsa, yani 5 puan bile inse çok fark eder. Kredi faizleri de aşağı gelir diye de ekledi. Yani tıpkı İş Bankası Genel Müdürü Sayın Hakan Aran'ın dediği gibi o da kredi musluğu için önce regülasyonlarda gevşeme diyor. Şunu da hatırlatayım. Bu 65'i aşan, yani Türk lirası değil, döviz altın mevduatını arttıran o oranın üstüne çıkan bankalara BDDK net ceza kesiyor. Peki borsa diye sordum. Faiz inse para borsaya girer mi? Gelir mi? Banka Genel Müdürü yakın zamanda borsaya para gireceğini düşünmüyor. Hala aşağı ihtimal veriyor. Ancak dedi 65 TL az önce söylediğim sınır var ya, o aşağı gelirse para borsaya gelir diye bütün mekanizmanın buna bağlandığının çıkarımını yaptı bir anlamda. Demek ki büyümede kontrol altında denir diyor. Peki bu arada dövizde bir şok olur mu? Yani bunu bekliyor mu? Bir şok artış olur mu? Hani faiz indi, her şey Türk lirası adına, daha doğrusu dövizin uçmaması adına kurgulu ya bu anlamda. Peki dövizde bir şok bekliyor musunuz dedim. Ona göre kur riski 3 ila 6 ay yok, masada yok. Zaten rezervler de sağlam dedi. Ama işte her ekonomiyi değerlendiren gibi bu banka genel müdürü de ama deyip ekledi. Siyaset riski hariç. Burada tek risk siyaset. Hiçbir risk olmadığı sürece kurda senaryo 3 ila 6 ay, yani risk yok senaryosu işler. Yani kur ancak siyasi bir riskle yükselebilir. Anladığım şu ki ekonomi yönetimi de büyümenin hızlı gitmesinden tedirgin. Yani bu sohbetten de bunu anladım. Çünkü enflasyon düşmüyor. Üçüncü çeyrek büyüme %3,7 olmuştu. Tahminlerin bir miktar altında kaldı. Evet, geriden de gelen bir veriydi ama yine de bu Uygulanan faiz politikasına kıyasla yüksek bir büyüme performansı. Çünkü büyümenin ana kaynağı ne? Tüketimdi. Tüketimde büyüme %4.8'lerde. Bazı sektörlerdeki hareketlilik de dezenflasyonun, yani enflasyon düşme sürecinin bunun hızlanmasını engelliyor. İşte otomotivi de gördük. Otomobil satışları şimdiden geçtiğimiz yılı geçip rekor kırdı, değil mi? Bu tabloda, bu tüketim ekonomisinde, yani ekonomi yönetiminde büyümeden kaygılı olduğu kulislerde de söyleniyor. Bu noktada şunu ekleyebilirim. Ekonomi yönetimi büyümeyi artıracak bir gevşemeye gider mi dersek, büyüme tedirgin ediyorsa onları kredi musluğunu açar mı? Değil mi? Zor gözüküyor. Ama Cumhurbaşkanı derse kredi musluklarını açın, hani biraz piyasaya para gelsin, ekonomide işte yüzler gülsün derse, bu tabii ki bambaşka bir senaryo. Geçmişte de yaşanan bir senaryo. Sözün özü, faiz indirimi bekleyen sanayici için, esnaf için, tüketici için Türk lirası mevduat sınırı bankalar için düşürülmeden faiz inse ne yazar? Böyle bir sonuç çıkıyor. Piyasayla devam edelim. Borsa. Borsa enflasyon verisine rağmen çarşamba, perşembe düştü. Normal şartlarda artış beklenirdi. Ancak pazartesi İstanbul Ticaret Odası'nı, yani İstanbul'un enflasyonu açıkladı. Neydi? 1,19 geldi. Bunu gören piyasa düşük enflasyon fiyatlamasını zaten önceden yaptı. Erkenden yaptı. Enflasyon açıklandığında da bir anlamda kar satışları görüldü. Cuma ise %0,81 bir değerlenme vardı. Bankacılıktaki artış %2,5'tu. Borsa şu an faiz kararına kilitlenmiş durumda. Tahminler de değişiyor, kafalarda karışık. Forinvest'in anketinde ortalama indirim tahmini %50 baz puan. Ekonomistlerin 6'sı 100 baz puan, 4'ü 150 baz puan, 3'ü 200 baz puan indirim öngörüyor. 200 diyenlerin sayısı da hiç de azımsanacak cinsten değil. Tahminlerin farklı olması haftaya borsada da dalgalı bir seyri yaratabilir, karşımıza çıkartabilir Perşembeye kadar. Ama Perşembe günü saat 14'e kadar biz bu süreci okuyacağız. İniş çıkışları da görünen o ki takip edeceğiz. 100 baz puan indirim gelirse en olası gibi gözüküyor, değil mi? İlk başta böyle söyleniyordu. Sonra sonra arttı. Borsa için kötü. Zira piyasa elini çok büyüttü. Çok. Enflasyonla daha da büyüttü. 150 ve 200 baz puan indirimse borsa için gayet iyi sonuç yaratabilir. En azından o çok beklenen, hani yılı kapatmak adına da moral olacak. Noel Baba rallisi deyin, yıl sonu rallisi deyin, mini de olsa bir şeyi belki görebiliriz. Hani 200 gelirse. Karar metninde verilecek tabii ki mesajlar da son derece mühim. Merkez 2026 yılına ilişkin projeksiyonu da çizecektir. Faiz indirimde acele edilmeyeceği mesela vurgulanabilir. Tüketimin kısıldığına dair güçlü sinyaller verilebilir. Her bir cümle ayrı ayrı çıkarım yapmayı da gerektiriyor ki hafta ortasında çarşambaları da video yapıyorum. Onu da atlamayın, onu da izleyin. Evet, devam raporlarla. Deutsche Bank Türkiye ekonomisi için carry trade uyarısı yaptı.
Gelecek yılın ortalarına doğru risklerin artabileceğini belirtiyor. Japonya'da 19'unda Merkez Bankası da sözlü bir yönlendirme yapmıştı. Japonya Merkez Bankası carry trade'in menba merkezi, o da faiz arttırımına hazırlanıyor değil mi? En azından sinyalini verdi net bir şekilde, sözlü müdahaleyi yaptı Merkez Bankası Başkanı Japonya'nın. Evet, onlar da ne diyor Deutsche Bank, Alman banka, gelecek yılın ortalarına doğru risklerin artabileceğini belirtiyor carry trade için. Terazi kefelerinde, yani risk ve kazanç dediğimizde bu kefelere baktığımızda risk getiri dengesinde riskin ağır basacağını savunuyorlar. Çünkü enflasyonun yapışkan bir seyir izlediğinde düşünüyorlar. Biz de o yapışkanlığı yaşıyoruz birebir tüketiciler olarak. Kısacası uluslararası yatırımcıya şunu demek istiyorlar yani. Hani bizden ziyade uluslararası yatırımcıya, yabancıya dövizini getirip şimdilik Türk lirası faize yatır, sıkıntı yok. Ama Türkiye'de enflasyon yüksek, enflasyon düşmezse dövizi sürekli tutamayabilirler. Faizden kazanayım derken mağdur da olabilirsiniz diyorlar. Daha önce de yaşandığı gibi sütten ağzı yandı, yoğurdu üfleyerek yiyor cinsinden atalarımızın sözleri hep akıllarda kalmalı. Evet, ne diyorduk? Sürekli tutamayabilirler diyorlar. Faizden kazanayım derken mağdur da olabilirsiniz diye uyarıyorlar. Deutsche Bank'ın 2026 yılı dolar tahmini ise 52. 2027 için 62 lira diyor dolar TL 62. 2026 sonu enflasyon tahminleri ise %23,8 hatırlatayım. Merkez Bankası'nın 2026 enflasyon tahmini neydi? %16. Merkez %16'da tutuyor ama şimdiden Alman banka %23,8 diyor. Geçelim mevduata yansımasına. Aslında carry trade uyarısı mevduat sahiplerini de ilgilendiriyor. Enflasyon yapışkan dedik, faiz yüksek, Türk lirası olması gerekenden değerli, daha değerli değil mi? Ama yani dolar TL beklenenden daha düşük. Ekonomi beklenmedik şekilde yavaşlarsa doları biraz daha salabilirler. Bu dediğim gelecek yılın ikinci yarısı için geçerli ki başta da söyledim, genel müdürün söylediği gibi 3 ila 6 ay kur riski yok şeklindeydi değil mi tespiti? O da zaten ikinci yarıya geliyor en uzun projeksiyonda. Yani ikinci yarı için kur riski yok denemiyor. En azından ikinci yarı şu andan öngörülemiyor. Öyle demek belki daha doğru. Evet, kurda Haziran'a kadar bir sorun olma ihtimali yani düşük. Mevduat yatırımcısıysanız vazgeçmenizi gerektiren bir durumda aslında yok. Hani enflasyona göre hesapladığınızda kazançlı ama TÜİK'in enflasyonuna göre yani bu çok tartışılır daha.
Belki içinizde bir kaygı şüphe varsa, yani Türk lirasında duruyorum acaba, Türk lirası döviz varlık oranınızı değiştirebilirsiniz belki. Oradaki varlığı azaltabilirsiniz. Ama 2026'nın ikinci yarısı ilk yarısı kadar rahat geçmeyebilir. Şu an %41-42 faiz bile bulunabiliyor. Hoş geldin dediğimizde değil mi? 11 Aralık'taki faiz indirimi sonrası oran belki biraz geriler. Gerileyecektir. Ancak bu düşüş en fazla 10 gün sürecektir. Neden? Sene sonuna doğru faizler yine yükselişe geçecektir. Çünkü bankalar, hep söylüyorum, bilanço makyajlıyor ve birbirleriyle faiz rekabetine giriyor mu? Giriyor. Yeni yıla da yani %40'a yakın bir faizle başlayabiliriz. Fonlar diyelim, fonlar hala çok konuşuluyor. Hala muallak çünkü o cephe. SPK Başkanı İbrahim Ömer Gönül'ün ama bir açıklaması var. Fon meselesine dair yanlış yapanın gözünün yaşına bakmayız diye konuştu. Uyardı. Ama bir adım yok değil mi? Alacakları karar öncesi etki analizi yapacaklarını söyledi. Yani bir karar almıyorlar, uygulamıyorlar ama bunun öncesi bir etki analizi yapacağız diyorlar. Fon manipülasyonuna kolay kolay müdahale edemiyorlar. Çünkü piyasa fonlarındaki hacmin önemli bir kısmı Türk lirası varlıklarda. Bundan çıkışlar hızlanırsa dolarda da hızlı artışa neden olabilir. Bunun için biraz daha tırnak içi sakin gidiyorlar. Süreci böyle yürütüyorlar, uzatıyorlar. Asıl bomba onun da patlayabilir. Yani baştan beri biz biz dedik ama asıl bomba onun da 10 Aralık'ta. Neden? Çarşamba günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın kararından bir gün önce FED toplantısı var. Çarşamba FED, Perşembe bizimki. 2026'nın özellikle başlarında da ana gündemimiz FED olacak. Tahvil yatırımcıları Hassett'in, yani Hassett çok öne çıkan bir isimdi. Trump'ın da danışmanı, FED başkanı olmasından endişe duyuyor aslında. En son demiştim Trump kendisi de istemiyor Hassett demişti ama yine de masada bu isim hala var. Hassett agresif faiz indirimlerine gidebilecek bir isim. Böyle düşünüyor piyasa tarafından ve kaygı uyandırıyor. Amerikan Hazine Bakanlığı'na da bu durumu ilettiler. Hassett biliyorsunuz ki Trump'ın has adamı. <laughs> Hassett has adam. Aslında Trump'ın yapmak istediği Türkiye'de test edildi. Onaylandı mı? Hatırlayın, Şuayb Kavcıoğlu Mart 2021'de Merkez Bankası Başkanlığı'na getirildi. 2 yıldan fazla görevde kaldı. Yüksek enflasyona rağmen faizi %8,5'lara kadar da düşürdü mü? Düşürdü. Dolar neydi? 7 lira 28 kuruştu. Ama ne oldu bu düşüşte? 23 lira 50 kuruşa çıktı. Enflasyon %15'ten %85'lere kadar çıktı ve hala bugün onun uzantılarını yaşıyor ve temizlemeye çalışıyoruz. Hissediyoruz. Onun için hani denir ya, test edildi, onaylandı, test edildi, onaylanmadı diyoruz ve Trump'a geçiyoruz. Trump zaman zaman aslında sert açıklamalar yapıyor ama o açıklamalardan bir anda çark edebiliyor. Yani taco deniyor ya, adımı atıyor sonra çekiliyor. Piyasada bu nedenle Hassett konusunda bir türlü karar veremiyor. Yani Bu Trump'ın bir anlamda bir blöfü mü yine diye, mantığa aykırı işler yapacak mı yoksa akılcı mı davranacak Trump? Hala kestiremiyorlar. Kestirilebilir bir isim değildi ondan. Piyasada Fed'in faiz indirimi ihtimali %90'a yakın. Cuma günü kişisel tüketim harcamaları verisi açıklandı. Bu veri Amerika'da enflasyon göstergesi diyebiliriz. Eylül'de aylık %0,2 ile beklentilere paraleldi. Gecikmeli bir veri, bunun da altını çizeyim. Fed'in faiz indirimi bir süredir malum fiyatlanıyor. Bu yüzden indirimden çok Başkan Powell'ı ve vereceği mesajları önemli olacak. Her ne kadar giden bir başkan olsa da yine de önemli. Bu kararı çünkü o alacak, onun başkanlığı dönemi alacak. Ayrıca bu toplantıda projeksiyonlar yani beklentiler de yayımlanacak. Gelecek yılın 2026'nın başında faiz indirimi yapılıp yapılmayacağı beklentisi de fiyatlanacak. Fed üyeleri faiz indirim tarafında yer alırsa altın, gümüş ve New York borsası için bir sene sonu rallisi görebiliriz. Noel Baba hediyelerini erkenden dağıtabilir. Yani Noel Baba rallisi yola çıkmış olabilir. Ama daha fazla faiz indirilmeyeceği yönünde görüş de belirtebilirler Fed üyeleri. Bu durumda altın ve gümüşte satış baskısı da yaşanabilir. Bunu da not edelim. Altın haftayı çok büyük bir değişme olmadan tamamladı. Yani 4200 doların hemen altında. Üstüne çıktı altında. TD Securities Emtia Stratejisti Başkanı Bart Melek piyasanın faiz indirimlerine inandığını söyledi. Olacak diyorlar. Altının da bu sayede yükseldiğini belirtti. Allegiance Gold CEO'su Alex Ebkarian da aynı görüşte. Ons altının yıl sonuna kadar 4500 dolara kadar çıkabileceğini düşünüyor. Gelecek yılsa 4500-5000 dolar arası bir fiyat bekliyor. Dünya Altın Konseyi ise 2026 raporunu yayımladı. Jeopolitik belirsizliklere dikkat çekiyor. Raporda 2026 sürprizlerle dolu bir yıl olabilir ifadesi yer alıyor. Ama lütfen mümkünse artık güzel sürprizler olsun. Sürpriz sürpriz, şok şok, ne diyelim heybeler, şapkadan çıkan tavşanlar, filler. Biraz sakin değil mi? Onu artık diliyoruz. Dilediklerimiz yıl sonu daha farklı oluyor. Sakin olsun ve artık güzel sürprizler olsun hayatımızda. Evet, onlar ne diyor? 2026 sürprizlerle dolu bir yıl olabilir. Bunu söylüyorlar raporda. Küresel riskler artarsa altın hızlı yükselebilir görüşündeler. Ve gümüş parladı da parladı, altından daha çok parladı. 60 dolara yaklaşıp rekor kırdıktan sonra 58 dolara indi. 2025 adeta gümüş yılı oldu. Gümüş daha parladı altından. TD Securities analistlerinin 2026 için karamsar bir tahmini var. Bunun için gümüşte bir alarmı kurun diyeceğim. Bir aman dikkat diyeceğim. Hani iyi sürpriz kötü sürpriz dedik ya, onun ihtimalini de masaya koyalım. Gelecek yıl fiyatın 40 dolarlara düşmesini bekliyorlar. Yanlış duymadınız, 40 dolar. Yani yarı yarıya, yarı yarıya bir kayıp. 2026'nın platin ve paladyum yılı olacağını düşünüyorlar. Şimdi diyorlar altından geçtik gümüşe, gümüşten geçiyoruz platin ve paladyuma diyorlar.
Londra gümüş piyasasında birkaç ay önce bir arz sıkıntısı yaşanmıştı. Ben de aktarmıştım sizlere. Fiyat da o zaman hızlı yükselmişti işte. Bu sorunun çözüldüğüne dikkat çekiyorlar uzmanlar. Sonuç olarak üretim yeterli olmayabilir ama adil fiyatta bu değil diyorlar. Pek çok kurumun bu görüşe katılmadığını belirtmeliyim. Çoğu gümüşün yükselmesini ya da bu fiyatlarda kalmasını bekliyor. Bu da bir ihtimal. Gümüşte oynaklık çok yüksektir. Dikkatli olmakta fayda var. Evet, kazanç da çok yüksek oluyor ama bunun kaybı da olabilir. Bu riski de masaya koymaya başladılar 2026'ya geri sayarken. Ve Bitcoin'de bu riskleri çok net yaşıyor yatırımcısı. Bitcoin de şu sıralar çok dalgalı. 90 bin doların üzerine çıkmaya çalıştı ama kalıcı olamadı. JP Morgan Bitcoin'de büyük yükseliş potansiyeli olduğunu düşünüyor. 6 ila 12 ayda 170 bin dolarlık fiyat beklentileri var. Bu da %84'lük artışa denk geliyor. Banka analistleri Bitcoin'in altına benzer bir performans göstermesini umuyor. Aslında Bitcoin'i de altın gibi güvenli liman olarak görüyor. Ama ne kadar güvenli, nasıl su yediler değil mi? Ne kadar gerçekçi olacak göreceğiz. Hemen bakalım S&P'ye. New York borsası 4 gün üst üste yükseldi. Rekor seviyelere yaklaştı. Yapay zeka tartışmaları bir süre için rafa kalkmış gibi görünüyor. Gözler tabii ki bu cephede de Fed'in faiz kararına çevrildi. Mercer Advisors Portföy Yönetimi Başkan Yardımcısı yeni rekorlar gelebilir diyor. Bunu bekliyor. S&P 500'ün sağlıklı bir konumda olduğunu düşünüyor. İniş çıkış olsa da ileriye dönük yol kesinlikle olumlu diyor. Uzun bir yol, güzel diyor, ışık var diyor. Gelecek hafta Fed ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kararları çok kritik. Baştan beri bunu anlatıyorum. İçeride cari denge, sanayi üretim rakamları da belli olacak ki borsada hisseler için önemli. Bu detaylara da bakarız. Bunlar varken zaten dışarıda daha ne olsun değil mi? Başka veri de zaten bunların gölgesinde kalır diyorum ve iyi bir hafta diliyorum. İyi haberlere, bol kazançlara ve tabii ki sizlerin katılımıyla 100 bine doğru ilerlemeye. Ücretsiz. Abone olun efendim. Yorumlar şahane gidiyor. Arkadaşlarınızla da paylaşın. Sevdiklerimizle, varlıklarımızla eksilmeden çoğalalım.